Herkese selamlar dostlarım. Bugün yeni bir uzaylı dosyası ile karşınızdayım. Bu uzaylı dosyasında Spitter ve Toepick uzaylılarını ele alacağız. Videoya geçmeden önce daha fazla uzaylı dosyası videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız da beni mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim.
O kadar çabuk değil.
İlk olarak Spitter ile başlayalım. Spitter, Spyroid gezegeninden Skullpusk D N A örneğidir. Karşımıza ilk defa klasik serisinde çıkar. Spitter, dış tarafı yeşil, iç tarafı soluk yeşil renkli, kirpi balığını andıran bir uzaylıdır. Başının üstünden ve altından çıkan üç sivri ucu, dört parmaklı elleri olan kolları, kısa ve kalın bacakları ve uzun bir kuyruğu vardır. Spitter, top benzeri bir şekle dönüşebilir. Konsantre olarak birçok kaygan balçık patlaması çıkarabilir. Spitter, Doktor Animo'yu tutup zorlanmadan uzağa ittiğinde görüldüğü gibi gelişmiş güce sahiptir. Ayrıca keskin dişleri vardır. Spitter'ın slime'ı oldukça iletken olabilir. Megawatt'ın elektrik saldırılarını iletmek için sadece birkaç birikintiye ihtiyacı vardır. Kendini bunu yapmak için hiç eğitmemiş olmasına rağmen Spitter burun deliklerinin olmaması nedeniyle zehirli gazlara karşı bağışıklıdır. Spitter yanlışlıkla kendi balçığının üzerine kayabilir. Sümüğü oldukça iletken olduğu için Spitter istemeden elektrikten şok geçirebilir. Spitter, Ben on bin tarafından kullanılan ve günümüzde Ben'in ekranda hiç kullanmadığı bilinen tek uzaylı. Aynı zamanda Omniverse'de görünmeyen orijinal dizide yer alan tek normal uzaylıdır. Dizide sadece Ken ve Ben on bin tarafından kullanıldığı gösterilir.
Spitter, Purrgil türünden kusmuğun Arctiguana'ya benzer prototip tasarımlarından birini yeniden tasarlayarak ortaya çıktı. Ancak ikincisinin rengi yeniden kullanım sırasında değiştirilir. Yaban köpeği saymazsak Spitter klasik süreklilikte ekranda hiç konuşmayan tek normal uzaylıdır. Şimdi sırada Toepick var.
Bir sürü palyaço. <laughs>
Toepick, Omnitrix'in bilinmeyen bir gezegenden bilinmeyen bir türün D N A örneğidir. İlk olarak Omniverse serisinde gösterilir. Toepick, yeşilimsi sarı tenli, ogre benzeri bir uzaylı olup uzun ve şekilsiz kolları, ot benzeri sivri uçları, sivri parmak uçları ve görünür bir göbek deliğine sahiptir. Toepick'in düşmanlarını yenmenin bilinen tek yolu tüm varlıkların bilinçaltı ve ilkel beyinlerinde kilitli olan, ilkel korkulara dokunan son derece korkutucu yüzüdür. Toepick'in yüzü o kadar korkunçtur ki bilinen evrendeki neredeyse hiçbir varlık soluk beyaza dönüşme noktasına kadar korkmadan ona bakamaz. Birisi Toepick'in yüzünün fotoğrafını çekecek olsaydı resim bulanık çıkardı ama yine de insanları tedirgin ederdi. Toepick'in yüzünün görülmesi olumsuz etkilere neden olabilir. Bu etkilerin en yaygın olanı dehşet ve deliliğin teşvik edilmesidir. Çünkü cüce yıldız ile güçlendirilmiş Siphon, Toepick'in yüzünden o kadar korkmuştur ki korku çığlıkları arasında uzak durması için Toepick'e yalvarır.
Hayır, hayır olamaz. <laughs> Uzak dur benden, uzak dur benden. <laughs>
Toepick'in yüzü mide bulantısına da sebep olabilir. Bu özellik bize Argit'in yediği şeyi kusması ile gösterilir. Gölge Hayalet, Red, Ultimate Kevin ve bunlar gibi diğer varlıklar Toepick'in yüzüne bakıp dehşete düşebilir. Zamana bağlı olarak Maltruant da Toepick'in yüzünden korkabilir. Toepick'in çok boyutlu veya bilinmeyen manzaralara bakarken zaten vasat olan görüşünü daha da kötüleştiren bir tür katmanlı çok fazla görme yeteneği vardır. Eğer yansıtıcı bir şeye bakarsa kendi yüzünden korkmayacağı anlamına gelir. Toepick gözlerini dışa doğru fırlatabilir ve yüzüne ek olarak ekstra dehşet için bir dizi korkunç ses de üretebilir. Toepick'in kaskı açılmaya hazırlandığında az miktarda yeşil gaz salar. Ayrıca kaskı açılırken ona zarar vermek de inanılmaz derecede zordur. Toepick bir arabayı kaldırmaya yetecek kadar gelişmiş bir güce sahiptir. Toepick asla bunu yapmak için eğitim almamış olsa da parmak uçlarından asit atabilir.
Zayıf yönlerine bakarsak kendi yüzünden korkmamasına rağmen Ken, Toepick'in yüzünün o kadar iğrenç olduğunu fark eder ki kendi Omnitrix'ini aldığında ona dönüşmek istemez. Çok ağır olduğu için Toepick kolayca dengesini kaybedebilir. Yaban köpek gibi kör varlıklar Toepick'in yüzüne karşı bağışıklı olacaktır. Benzer şekilde sağır varlıklar onun seslerine karşı bağışıklıdır. Toepick yüzünü kaplayan bir dokunaç katmanına sahip olmasına rağmen dokunaçlarını kör varlıklara saldırmak için kullanamaz. Dronlar ve robotlar gibi zeki duygulardan veya hayatta kalma içgüdülerinden yoksun varlıklar Toepick'in yüzüne ve seslerine de bağışıklı olacaktır. Ancak onlar için de bir tür savunma tepkisi uyandırabilir. Toepick'in refleksleri ortalamanın altında olduğundan kafesini açmadan önce ona gizlice yaklaşıp saldırmayı mümkün kılar. Toepick'in korkutamadığı bazı varlıklar vardır. Örneğin Anne Vredel daha kötüsünü gördüğünü iddia eder ve Diagon. Profesör Paradox Toepick'in yüzünü net bir şekilde görebiliyordur. Bu onun için bilinemez bir korku değildir. Bu nedenle korkularının üstesinden gelebilir. Yukarıda belirtildiği gibi Toepick'in vizyonu vasattan daha kötü olarak kabul edilir ve görmesini zorlaştırır. Toepick, Ben'in en korkunç uzaylısıdır ve en az sevdiği ikinci uzaylıdır. Genel olarak en az sevdiği uzaylısı Verse'tür. Şimdi Toepick hakkında diğer bilgilere bakalım. Toepick'ten ilk olarak Klasik serisinde Canon bölümünde bahsedilmiştir.
Bir de Shellhead ve Toepick.
Baba, bu kahramanların çoğu çok güçsüz. Mesela İstiridye Kafa tek gücü kabuğunun içinde saklanmak olan büyük bir kaplumbağa gibi ve Toepick beni gerçekten iğrendiriyor.
Eğer hoşlanmadıysan hemen geri alabilirim aslında.
Hayır hayır. Yani en azından Toepick'le ne bileyim gri maddeyi falan değiştirebilirsin.
Anlaştık.
O zamanlar orijinal dizi sırasında onu tasarlama planları yoktur. Çünkü ekrana çıkma zamanı olmayan karakterler stüdyo için istenmeyen bir mali gider olacaktır. Toepick'i Omniverse'e dahil etmek, ona fiziksel bir biçim ve güçler vermek Derrick Wyatt'ın fikridir. Toepick'in kafasındaki kafes açıldığında, kafes bir kez daha kapanana veya Toepick başka bir uzaylıya dönüşene kadar dehşet verici çığlıklar, ıstıraplı feryat, kükreme, tıslama ve derin şeytani kahkahalar duyulabilir. Toepick'in görünümü God of War serisinden Hades'e benzer. Her ikisi de uzun, kafalarında kafesler bulunan, şişman ve korkulu yüzlere sahiptir. Tek fark Hades'in yüzünün God of War üçte görülebiliyor olmasıdır. Toepick'in Omnitrix'te asla kilitlenmediği ima ediliyor. Bu, Ben'in yeteneklerini nasıl kullanacağını zaten biliyor gibi göründüğü ilk ekran görüntüsüyle destekleniyor. Ne Toepick ne de türü Anur sisteminden değildir. Benzarro'nun Toepick versiyonu diğer uzaylılardan daha korkutucu değildir. Toepick'in varsayımsal bir Ultimate versiyonu korku yayma gücüne sahip olacağı karar verilmiştir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.